Evet arkadaşlar, ani bir kesintiye gittik. Hafıza doldu malum. üç tane part çektim. Şöyle devam ediyoruz. Dördüncü partta maalesef yapmak zorunda kaldım. Yetmedi çünkü. Süre yetmedi. Kari. Hızlıca geçeceğim Beyblade'leri ve sonra size aldığım en son parçayı göstereceğim. O parça olmasaydı dördüncü partı yapmayacaktım zaten. Şöyle. Chumon, Wizardmon, Devimon, işte bilmem Nemon, Tyrannomon, Gabumon, Yokomon, Birdramon, şöyle Mojamon. Aldığım en değerli parçayı göstereyim size. Bu koleksiyonda bana gelen en değerli parça. Phantom Force Elite Trainer Box. Şu an piyasada bulmanız neredeyse imkansız. Belki eBay'den alabilirsiniz. Fiyatına şöyle hiç açılmamış paketi görebilirsiniz. Koleksiyonumda böyle kapalı şeklinde yerini alacak. Açmaya kıyamıyorum çünkü içinden çıkanlar kutu kadar etmez. Şöyle devam edelim. Gabumon, Kibumon, Izimon, Izimon diyorum, Izi, Gabumon, Açılın yeter. Bakemon, Centaurmon, şöyle Gazi, şöyle Gabumon. Genelde aynılar var ya, hep elli numara altı. Şöyle Ortamon, Gesomon, Agumon, şöyle şunlar, Vemon, Pokemon, Patamon ve Mamutmon. Evet, bunlar da Biyomon ve Koromon, Unimon, Şimdi Biyomon, Rare Raremon, T K, T K, Mojamon, Raremon. Son iki tane Agumon ve evet, Fragimon. Kutudan biraz bahsedecek olursak şöyle içeriği. Bayağı güzel bir kutu. Şu tasoları çekelim. Elite Trainer Box diye geçiyor. C S serisinden yıl olarak yaklaşık bir beş yıl önce çıktı sanırım bu kutu. Şöyle şu şekilde aldım arkadaşlar. Bu şekilde yapacağım bunun koleksiyonu. Açılmamış kutularında koleksiyon olacak bende. Şöyle üzeri. Altı da şu şekilde. Çok güzel bir kutu. Evet arkadaşlar, sonraki açılışta, sonraki açılışta görüşmek üzere. Büyük ihtimalle kart taso. Evet, talebe doğru tabii bu videolar olacak. Talep olmazsa daha çok karta yönelmeyi düşünüyorum. Kart videosu çekelim. Duruma göre bakalım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.